Selamlar sinema severler. Bugün sadece bir diziden değil, televizyon tarihinin nasıl yeniden yazıldığından bahsedeceğiz. Evet, Breaking Bad. Bu sadece basit bir iyiden kötüye dönüş hikayesi değil. Belirli şartlar altında insanların nasıl canavarlara dönüşebileceğinin hikayesi. Bu videoda Walter White'ın karakter değişimini aşama aşama ele alacağız. Yan karakterlerin neden bu kadar iyi yazıldığını konuşacağız. Renklerle kurulan dünyayı derinlemesine irdeleyeceğiz. Ama bunlara geçmeden önce bir dizide olması gereken en önemli şeyle başlayalım. Ana karakterle empati kurabilmemiz. Walter White inanılmaz bir zekaya sahip olmasına rağmen sıradan bir lise öğretmeni. Zamanında çok önemli bir araştırmada yer almış olsa da bugün o çalışmanın ekmeğini eski arkadaşları yerken Walter hamile eşi ve çocuğuna bakmaya, bir yandan da ev kredisini ödemeye çalışıyor. Kimya öğretmenliğinden kazandığı para yetmediği için bir oto yıkamada ek iş yapıyor ve burada kendi öğrencileri tarafından aşağılanmaya maruz kalıyor. Kendi doğum gününde bile sahnenin merkezinde o yok. Rolü kaypak kayınbiraderi kapıyor. Doğum günü hediyesi olarak ise Skyler'ın soğuk ve mesafeli bir elle muamelesiyle yetinmek zorunda kalıyor. Ve tüm bunların üzerine çalıştığı sırada maruz kaldığı gazlar nedeniyle akciğer kanseri olduğunu öğreniyor. Walter'ın asıl sorunu parasızlık değil, erkekliğini kaybettiğini hissediyor. Evin geçimini sağlayamayan, sözü geçmeyen, takdir görmeyen bir adam. Hayatın her alanında pasifize edilmiş biri. Sözü geçmeyen, öldüğünde arkasında hatırlanacak bir miras bile bırakamayacağını düşünen yaşlı bir adam. Akciğer kanseri haberi geldiğinde ise bu bir son değil, bir kırılma noktası oluyor. Çünkü Walter ilk kez şunu fark ediyor. Zaten kimse onu ciddiye almıyor. Zaten kaybedecek bir şeyi de yok. Bu yüzden bundan sonra hayatta biraz daha söz sahibi olmaya karar veriyor. Ve dönüşümü bu kırılma noktasıyla başlıyor. Kanser aslında Walter'ın kendisini değil, var olan yaşlı ve korkak Walter'ı öldürerek kendini ilk kez belli ediyor. Daha sonra Walt, madem ölecekse en azından arkasında ailesini parasız bırakmamak gerektiğini düşünüyor. Hayatında ilk kez gerçekten iyi olduğu bir şeyle fark yaratabileceği bir alan görüyor. Kayınbiraderinin baskınlarda karşılaştığı met operasyonları ve ortadaki parayı görmesiyle birlikte bu farkındalık netleşiyor. Walter ilk kez şunu anlıyor. Yeteneği bu dünyada bir karşılık bulabilir ve bu noktada çok kritik bir karar alıyor. Eski öğrencisi Jesse ile birlikte met işine girmeyi kabul ediyor. Bu karar hala ahlaki olarak savunulabilir görünüyor. Çünkü Walter kendine şunu söylüyor. Bunu ben istemiyorum. Buna mecburum. Aileme para bırakmalıyım. İlk gerçek kırılma daha ilk met yapma sahneleri sırasında yaşanıyor. Jesse'nin ayarladığı Emilio ve Crazy Eight işin kontrolden çıkmasına neden oluyor. Walt bu noktada ilk kez geri dönüşü olmayan bir şey yapmak zorunda kalıyor ve Emilio'yu öldürüyor. Bu an Walt'un ahlaki pusulasındaki ilk çatlağın oluştuğu an. Hala kendini savunabiliyor. Hala başka çarem yoktu diyebiliyor. Ama artık çizgi aşılmış durumda. İkinci kırılma Walt ve Jesse Crazy Eight'i evin bodrumuna aldıklarında yaşanıyor. Bu noktada Walt için mesele sadece hayatta kalmak değil. Vicdanı hala devrede. Crazy Eight'le konuşuyor. Onu tanımaya çalışıyor. İsmini öğreniyor, ailesini soruyor. Gündelik hayattan bahsediyor. Walt onu bir suçlu olarak değil, bir insan olarak görmeye çalışıyor ve her öğrendiği detay onu öldürme fikrinden biraz daha uzaklaştırıyor. Çünkü Walt Bu dünyaya ait değil. Suçun kurallarını bilmiyor. Hala insanların konuşarak anlaşabileceğine, doğru sözlerin her şeyi çözebileceğine inanıyor. Bu yüzden Crazy Eight'i serbest bırakmanın bir seçenek olduğuna kendini ikna ediyor. Burada Walt'un zayıflığı korku değil, merhamet. Hala kendini iyi bir adam olarak görmek istiyor. Hala bu çizgiyi geçmemek için bahaneler üretiyor. Ama sonra fark ediyor ki Crazy Eight onu kandırıyor. Walt'un vicdanını, iyi niyetini, kararsızlığını kullanıyor. Onu zayıf görüyor. Tıpkı bu dünyadaki diğer herkes gibi onu zayıf görüyor. İşte tam bu anda Walt ilk kez bir karar alıyor. Artık mesele ahlak değil, hayatta kalmak. Ya o ya ben mevzusu. Crazy Eight'i öldürüyor ve bunu yaparken ağzından dökülen ilk sözler özür dilerim oluyor. Çünkü Walt bu cinayeti nefretle değil, suçlulukla işliyor. Ama bu olay Walt'a çok net bir şey öğretiyor. Bu dünyada sözcükler gerçeği anlatmak için değil, manipüle etmek için var. Ve Walt bu andan itibaren vicdanını susturmayı, daha doğrusu onu bastırmayı öğreniyor. Sertleşmeye başlaması da tam olarak burada başlıyor. Bu olayların hepsi Walt'un karakterindeki ilk aşama. Walt şu ana kadar ailesine odaklı, dürüst, mütevazi ve ahlaklı biriydi. Şimdi gelelim karakterindeki ikinci aşamaya. İkinci aşamadaki ilk gerçek hareket Walter'ın temiz yolla para yolunu bilinçli olarak reddetmesiyle başlıyor. Skyler'la birlikte eski ortakları Elliot ve Gretchen'ı ziyarete gidiyorlar. Elliot, Walt'a kanser tedavisi için maddi destek teklif ediyor. Bu teklif aslında sağlığı her şeyin önünde olan insanların %99'unun tereddütsüz kabul edebileceği bir teklif. Ama Walt reddediyor. Çünkü Walt içten içe bunu kendine bile itiraf edemese de biliyor. Bu işe girmesinin tek sebebi para değil. Asıl mesele o parayı kendi zekasıyla, kendi yeteneğiyle kazanırken duyduğu haz. O an Walter için mesele ihtiyaç olmaktan çıkıyor, kimliğe dönüşüyor. Bir hayır kurumunun parasına muhtaç olmadığını hissetmek istiyor. Kendi değerini başkasının merhametiyle değil, kendi gücüyle kanıtlamak istiyor. Ve tam bu noktadan sonra Walt'ta bir şeyler değişmeye başlıyor. Saçlarını kestiriyor, şapka ve gözlük takıyor. İlk kez kendine o meşhur lakabı söylüyor.
Heisenberg. You're goddamn right.
Burası çok kritik. Çünkü bu an Walter White ile Heisenberg'ün birbirinden ayrılmaya başladığı ilk an. Walt artık sadece suça bulaşmış bir adam değil, başka bir kimliği bilinçli olarak inşa etmeye başlayan biri. Walt bu noktadan sonra artık saygı kazanmak isteyen birine dönüşüyor. Bunun için Tuco'nun ofisini bile patlatabilecek kadar ileri gidebiliyor. Kendine güveni gözle görülür şekilde artıyor. Hikayenin başında karısının onu umursamadan soğuk bir şekilde eliyle tatmin ettiği bir adamken artık veli toplantısında bile karısını gizlice elleyen, kontrolü eline alan birine dönüşmeye başlıyor. Bu değişim sadece cinsellik üzerinden değil, güç üzerinden okunmalı. Walt ilk kez arzulanmanın, sözünün geçmesinin ve korkulmanın aynı şeyler olabileceğini fark ediyor. Bu noktadan sonra yazarlar Walt'un üzerindeki empatiyi tamamen kaybettirmemek için karşısına net bir ana düşman koyuyor: Tuco. Böylece Walt hala nefsi müdafaa sınırları içinde kalabiliyor. Hala haklı görülebiliyor. Jesse ve Walt bir şekilde Tuco engelini de aşıyorlar.
Ve bu aşamayla birlikte Walt artık küçük çaplı bir üretici olmaktan çıkıyor. Daha geniş bir met üreticisine dönüşüyor. Jesse ise bu yeni düzende Walt'un sadece ortağı değil, sahadaki dağıtıcısı haline geliyor. Güç dengesi de burada netleşiyor. Walt planlayan, yöneten ve karar veren taraf. Jesse ise uygulayan. Daha sonra Walt'un belki de en net şekilde geçmişiyle yüzleştiği anı Gretchen'la yaptığı konuşmada görüyoruz. Gretchen ona neden para teklifini kabul etmediğini ve ailesine neden yalan söylediğini soruyor. Hatta açık açık ona acıdığını söylüyor. İşte bu cümle Walt'u tamamen netleştiriyor. Çünkü Walt'un asla tahammül edemediği şey yoksulluk değil, acıma. Walt burada ilk kez yüksek sesle şunu söylüyor. O paranın, o başarının ve o şirketin temelinde kendi araştırması var. Zenginliğinin kaynağının kendisi olduğunu ima ediyor ve Gretchen'a yürüyüp gitmesini söylüyor. Bu sahne Walt'un sadece bugünkü öfkesini değil, geçmişe duyduğu bütün kini de boşalttığı an. Yıllardır bastırdığı aşağılanmışlık hissi burada patlıyor. Walt bu noktadan sonra gücü sadece suç dünyasında değil, kendi ailesinin içinde de ele almaya başlıyor. O güne kadar sürekli rol çalan, otoritesini bastıran, özellikle de oğluyla kurduğu ilişkide hep öne geçen Hank'e ilk kez net bir sınır çiziyor. Hank, Walt'un kendi oğluna alkol vermesini engelliyor. Daha sonra Walt Hank'e kendi evinde kendi oğluyla, kendi alkolü ile ilgili karar veremeyeceğini söylüyor. Bu sahne küçük gibi görünse de çok kritik. Çünkü Walt'un gücü ilk kez dışarıda değil, ailesinin içinde tesis ediyor. İkinci aşamanın sonuna geldiğimizde ise artık ahlak pusulası dengesiz. Dürüst olmayan, özgüvenli, kariyer ve aile odaklı ve aynı zamanda korkusuz birine dönüşüyor. Üçüncü aşamanın başlarında dizi bizi ilk kez ana karakterimizden bilinçli olarak soğutmaya başlıyor. Çünkü Walt bu kez ilk defa nefsi müdafaa olmadan bir insanın ölümüne sebep olacak bir noktaya geliyor. Walt, kendisine şantaj yapan, Jesse'yi manipüle eden ve onun parasını kontrol altına almak isteyen Jane'i kurtarıp kurtarmama anıyla baş başa kalıyor. Bu sahnede Walt'un yüzünden çok net bir şey okuyoruz. Walter Hartwell White ile Heisenberg arasında gerçek bir iç savaş yaşanıyor. Bir taraf hala müdahale etmeliyim diyor. Diğer taraf ise bırak diyor. Ve bu savaşı Heisenberg kazanıyor. Walt hiçbir şey yapmıyor. Jane'i kurtarmıyor. Burada çok ince bir sinemasal detay var. Walt ahlaken hala doğru olanı yapabileceği noktadayken kadrajın sağ tarafında, yani right way'de duruyor. Metaforik olarak doğru yolda. Ama Jane'in ölmesine izin vermeye karar verdiği an sola geçiyor. Yani metaforik olarak yanlış tarafa. Asıl kararı tam da orada veriyor. Ve bu karar sadece Jane'in ölümüyle sınırlı kalmıyor. Zincirleme bir etki yaratıyor. Jane'in babası yas sürecini sağlıklı atlatamıyor ve bu da bir uçak kazasına sebep oluyor. Yani Walt tek anlık bir sessizlikle yüzlerce insanın ölümüne giden yolu açmış oluyor. Ve bu noktadan sonra kazanın sebebini bilen bizler için artık şunu söylemek zor. Bu sadece bir kazaydı. Gretchen'dan para almadan kanser parasına ödendiğini fark eden Skyler artık Walt'un uyuşturucu işinin içinde olduğunu anlıyor ve Walt'a çok net bir şart koyuyor. Ya bu işi bırakır ya da boşanacaklardır. Walt geri adım atmıyor. İşi bıraktığını Gus'a söylüyor. Ve burada ilginç bir şey oluyor. Gus, Walt yerine Jesse'yi çalıştırmaya başlıyor. Hatta Walt çalışmasa bile ona ödeme yapmaya devam ediyor. Normal bir insan için bu bulunmaz bir fırsat. Para geliyor. Risk ve tehlike de yok. Ama Walt için bu bir tür Aşağılanma. Çünkü Walt şunu öğreniyor. Jesse onun tarifini kullanarak üretim yapıyor. İşte bu noktada Walt'un gerçek motivasyonu tamamen açığa çıkıyor. Oturduğu yerden para kazanmak onu tatmin etmiyor. Bir başkasının, üstelik eski öğrencisinin onun bilgisiyle bir şeyler üretmesi Walt'un gururuna ağır geliyor. Burada artık aile, sağlık ya da mecburiyet kalmıyor. Geriye sadece ego kalıyor. Walt'un asıl ihtiyacı para değil, yerinin doldurulamaz olduğunu kanıtlamak. Üçüncü aşama bittiğinde Walter ailesine ve kariyerine odaklı. Ahlak pusulası kalmamış. Cesur, dürüst olmayan, özgüvenli birine dönüşüyor. Dördüncü aşamaya geldiğimizde Walt artık Gus'la kendini eşit görmeye başlıyor. Aslında rolleri tamamen farklı. Gus bir sistem, Walt ise bir değişken. Ama Walt Gus'ın profesyonelliğinden etkileniyor. Çünkü Gus saklanarak değil, tam tersine açıkta saklanarak yaşıyor. Koca bir imparatorluğu sessizce yönetiyor. Walt her ne kadar ona hayranlık duysa da ondan korkuyor ve ona sadık değil. Zaten Walt bu sektörde kimseye sadık değil. Jesse de dahil. Jesse'yi sevdiği ya da güvendiği için değil, koşulsuz kontrol edebildiği tek kişi olduğu için yanında tutuyor. Bu yüzden sırf Jesse'yi kaybetmemek için onun intihar görevini engelliyor ve iki adamı öldürerek büyük bir risk alıyor. Çünkü Walt şunu da biliyor. Gus onu kolay kolay öldürmez. Kendisi çok değerlidir. Ama Gus da zamanla gerçeği fark ediyor. Walt onun için çalışmak isteyen biri değil. Walt, Gus olmak isteyen biri. Bunu fark eden Gus, Walt'tan kurtulmak için Gale'i devreye sokuyor. Onu Walt'un yanına koyuyor. Ama Walt bu noktada geçmişten dersini almıştır. Crazy Eight'te yaptığı hatayı yapmaz. Gale'le duygusal ya da insani bir bağ kurmaz. Çünkü artık bu dünyada empatiye yer olmadığını biliyordur. Jesse ile bir olup Gale'i tahtalı köye yollarlar. Bir süre sonra Gus, Walt'u tamamen oyunun dışına iter ve ailesini öldürmekle tehdit eder. Karısını, oğlunu, hatta küçük bebeğini bile. Walt eve döndüğünde ise son darbe gelir. Kaçış için biriktirdiği bütün paranın Skyler tarafından Ted'e verildiğini öğrenir. Bu noktada Walt'un önünde iki seçenek vardır. Ya Gus'ın köpeği olacak, ailesinin bir gün mutlaka öldürülmesi riskini kabul ederek yaşayacaktır. Ya da geri savaşacaktır. Kanser öncesi hayatında Walt hep zorbalara, güçlü olanlara boyun eğmiştir. Ama bu sefer farklı bir karar verir. Geri savaşmayı seçer. Çünkü şunu biliyordur. Gus'tan daha zekidir. Sadece daha acımasız olduğunu kanıtlaması gerekiyordur. Tehdidin kendisi olduğunu, kapıyı açıp insanları öldüren kişinin o olduğunu. Ve bu noktada her zamanki gibi piyonunu kullanır. Jesse'yi. Jesse'nin kız arkadaşının çocuğunu zehirler. Jesse Walt'tan şüphelenir ama aynı zamanda onun tarafından da manipüle edilir. İkili Gus'ı öldürmeye karar verir. Gus'ı öldürdükten sonra çatıda karşı karşıya gelirler. Jesse intikamını aldığını düşünerek Walt'a bakar. Walt ise Jesse'yi kandırmış olmanın en ufak bir suçluluğunu bile hissetmeden gözlerinin içine bakar. Bu bakış Walter'ın artık tamamen geride kaldığını gösterir. Dördüncü aşama bittiğinde Walter ahlak pusulası kalmamış, yalancı, aldatan, vahşi, kariyer odaklı ve hırslı birine dönüşüyor. Beşinci aşamaya geldiğimizde Walt artık kendi imparatorluğuna sahiptir. Artık kimsenin altında değildir. Ama ironik bir şekilde Gus'ın altında çalışırken kazandığından daha az kazanıyordur. İşini almak isteyenler olsa da Daha önce dili yanan Walter bu ihtimali düşünmez. Kontrolü paylaşmak istemez. Çünkü bu imparatorluk para kazanmak için değil, egosunun ve varlığının kanıtı olarak kurulmuştur. Mike'ın işten çıkmak istemesi de bu yüzden Walt'un egosuna doğrudan bir saldırıdır. Mike'ın gidişi sadece operasyonel bir risk değil, Walt'un otoritesine yönelmiş bir tehdittir. Walt artık ailesi için yalanını bile kullanmaz. Bu bahaneye ihtiyacı kalmamıştır. Kimseye hesap vermez, emir verir. Korku salar, istediği an öldürür, istediği an ise affeder. Mike'ı öldürmesi bu yüzden bu aşamanın kırılma noktasıdır. Mike bir tehdit değildir. Kaçmaktadır, sessizdir. Walt'a zarar verecek bir hamlesi yoktur. Walt onu nefsi müdafaa için öldürmez. Sadece egosu yaralandığı için öldürür. Çünkü Mike, Walt'a artık ihtiyaç duyulmadığını, onsuz da bu işin yürüyeceğini ima etmiştir. Ve Walt'un tahammül edemediği tek şey budur. Önemsiz hissetmek. İşin sonunda Walt Jesse'den de kopar, ailesinden de. Geriye kimse kalmaz. Uzaklara kaçar. Artık kazanan biri değildir. Sadece saklanan biridir. Gücün bedelini öderken elinde kalan tek şey yalnızlıktır. Bir süre sonra geri döndüğünde Skyler'a gerçeği itiraf eder. Bu işi yapmasının sebebi para değildir, aile değildir, kanser bile değildir. İlk defa hayatta kendini değerli, işe yarar ve güçlü hissetmiştir. Erkekliği tatmin olmuştur. Kontrol ondadır. Karar veren odur. Bu itiraf Walter White'in kendine söylediği ilk dürüst cümledir. Ve bu cümleyle dönüşümünü tamamlar. Sonra Jesse'yi kurtarmaya gider. Çünkü Jesse, Walt'un geride bıraktığı son insani bağdır. Ama roller çoktan değişmiştir. Jesse artık Walt'un piyonu değildir. Jesse, Walt istediği için onu öldürmez. Eğer istiyorsan kendin yap der. Bu cümleyle Jesse de kendi dönüşümünü tamamlar. Artık kontrol edilen değil, seçen taraftadır. Walt ise gözlerini kapayıp bu dünyadan göçmeden önce kendisini ilk defa gerçekten mutlu ve huzurlu hissettiren yerde yere yığılır. Metalin, makinelerin, emeğinin ve zekasının arasında bir zamanlar kimsenin ciddiye almadığı o adam hayatında ilk ve son kez olmak istediği kişi olarak ölür. Beşinci aşama bittiğinde Walter itici, yalancı, aldatan, vahşi, kariyer odaklı ve megaloman birine dönüşür. Aradaki farka baktığımızda gerçekten inanılmaz bir dönüşüm görüyoruz. Bazıları Walter hep böyleydi, sadece içindeki ortaya çıktı diyor. Ama bu eksik bir okuma. Walter hiçbir zaman tam anlamıyla böyle biri değildi. İçinde bu dürtüler vardı, evet. Hırsı vardı, egosu vardı, bastırılmış bir öfkesi vardı. Ama bunlar onu bir katil ya da bir tiran yapmıyordu. Walter'ı değiştiren şey kötülüğün varlığı değil, başarının tadı oldu. İlk kez kazandıkça, ilk kez saygı gördükçe, ilk kez kontrol ettikçe bu dürtüler büyüdü ve her başarı ahlaki pusulasından bir parça daha kopardı. Çünkü artık doğru olanı değil, işe yarayanı seçmeye başladı. İşte bu yüzden Walter White bence tarihin en iyi dizisinin en iyi ana karakteridir. Ama bir diziyi başyapıt yapan şey sadece ana karakter değildir. Breaking Bad'i büyüten bir başka unsur Walter'la birlikte gelişen ve onun karanlığını daha görünür kılan yan karakterlerdir. Jesse'den başlayalım. Belki de dizi tarihinin en iyi yan karakterlerinden biridir. Jesse'yi Walter'dan ayıran en temel şey kendince bir ahlak pusulasına sahip olmasıdır. Onun sınırları vardır. Her şeyi ego için yapmaz. Yaptığı eylemlerin Sonuçlarını gerçekten hisseder. Vicdanı vardır ama bu vicdan kusursuz değildir. Zaman zaman kendiyle çelişir. Öldürmeye karşıdır ama Gale'i öldürür. Sert olmak istemez ama bir adamın kafasının ATM'ye sıkışarak ölmesine sebep olur. Adil olmak ister ama çalmakla ilgili bir sorunu da yoktur. Bu yüzden dışarıdan bakıldığında Jesse biraz hipokrit gibi durur. Ama Jesse kötü biri olduğu için değil. Bu doğruyu yapmaya çalışırken sürekli yanlış yapan biri olduğu için böyle görünür. Jesse'yi diğer uyuşturucu satıcılarından ayıran en büyük özelliklerden biri kendisinin de bir bağımlı olmasıdır. Bu dünyayı romantize etmez, bedelini bilir ve bu bedelin Jane'in hayatına mal olduğunu fark etmesi Jesse'nin kırıldığı ve değiştiği noktadır. Jesse şiddeti keyif için kullanmaz. Onun gözünde şiddet bir ceza yöntemidir. Hak etmeyen birine uygulanmaması gerektiğine inanır. Bu yüzden suçu olmayan çocuklara dokunulmasına asla izin vermez. O çizgi Jesse'nin hala insan kaldığı yerdir. Ama Jesse'ye en çok zarar veren şey Walter'a duyduğu sadakattir. Walt için dayak yer. Walt istedi diye insanları korkutur. Walt istedi diye Gale'i öldürür. Üstelik bunu yapmak zorunda değildir. Gus ona bir teklif sunmuştur. Ama Jesse bir tercih yapar. Gale ile Mr. White arasında ve her seferinde Walter'ı seçer. Bu sadakat Brock'u zehirleyenin Walter olduğunu öğrendiği ana kadar sürer ve işin en acı tarafı şudur. Jesse bu dünyadaki tüm günahlarının bedelini bir mahkum gibi met üreterek öder. Kendi seçmediği bir cehennemde kendi vicdanıyla baş başa bırakılır. Skyler'a geldiğimizde ise Breaking Bad'in en yanlış anlaşılan karakterlerinden biriyle karşılaşıyoruz. Çoğu izleyici onu dizinin başına engel olan kadın olarak görüyor. Ama Skyler'ın asıl suçu Walter'dan farklı olarak gerçeği çok erken fark etmesi. Skyler güç istemez. Bir imparatorluk hayali yoktur. Tek derdi hayatta kalmaktır. Çocuklarını korumaktır. Walter bu dünyaya isteyerek girerken Skyler içine çekilir. Ve fark şudur. Walter güç kazandıkça özgürleştiğini hissederken Skyler güç kazandıkça daha fazla sıkışır. Skyler'ın sevilmemesinin en büyük nedeni ise çoğu zaman ahlaki duruşu değil, Ted ile birlikte olması ve Walter'ın parasını ona vermesidir. Ama bu noktada genelde göz ardı edilen bir gerçek var. Skyler bu aşamada Walter'ın karısı gibi değildir. Çünkü zaten boşanma aşamasındadırlar. Ted meselesi bir ihanet hikayesi değildir. Skyler, Walter'ı hayatından çıkarmaya çalıştığı bir dönemde Ted'le birlikte olur. Bu Walt'a karşı yapılmış bir hamle değil, kendi varlığını geri alma çabasıdır. Parayı Ted'e vermesi de bencillikten değil, panikten doğar. Çünkü Ted batarsa vergi soruşturması Walt'a ve çocuklara kadar uzanacaktır. Skyler burada yanlış bir karar verir ama bu karar korkudan alınmış bir karardır. Skyler para aklamayı öğrenir, yalan söylemeyi öğrenir, sertleşir. Ama hiçbir zaman bu işi sahiplenmez. Kendini haklı hissetmez. Bu yüzden Walter gibi bir dönüşüm yaşamaz, kötüleşmez. Sadece kirlenir. Aslında Skyler dizide ahlaki pusulasını hiç kaybetmeyen nadir karakterlerden biridir. Walter'ın ben bunu ailem için yaptım yalanını ilk fark eden ve buna inanmayan kişidir. Bu yüzden izleyiciyle ters düşer. Çünkü izleyici hala Walter'ı savunmak isterken Skyler gerçeği yüzümüze vurur. Eğer diziyi Skyler'ın gözünden izleseydik bu bir psikolojik korku dizisi olurdu. Skyler, Walt'la birlikte küçük Hayatlarında bile mutluydu. Hank'e geldiğimizde ise Breaking Bad'in en net ama en trajik karakterlerinden biriyle karşılaşıyoruz. Hank gri değildir, siyahtır ya da beyazdır. Onun dünyasında ara tonlar yoktur. Suç suçtur, suçlu suçludur ve bu netlik Hank'i hem güçlü hem de kırılgan yapar. Hank'in gücü fiziksel değildir, zihinseldir. Takıntılıdır, bırakmaz. Bir ipucu yakaladığında peşini asla bırakmaz. Bu yüzden iyi bir polistir ama aynı özellik onun en büyük zaafıdır. Çünkü Hank için adalet zaman zaman gerçeğin önüne geçer. Hank'in en büyük trajedisi ise aradığı canavarın bütün bu süre boyunca kendi sofrasında oturuyor olmasıdır. Walter'ı aileden biri olarak görmesi onun gözünü bağlar. Heisenberg'ı avlarken Walter White'ı görmez. Bu yüzden Hank hiçbir zaman gerçekten kazanamaz. Çünkü doğru soruları sorduğu halde yanlış yere bakar. Şimdi biraz daha işin sinemasal tarafına girelim. Çünkü Breaking Bad'i sadece karakterleriyle değil, görsel diliyle de başyapıt yapan çok kritik bir unsur var. Renk teorisi. Dizide renkler asla rastgele kullanılmaz. Her renk karakterlerin ruh halini, güç dengesini ve dönüşüm aşamalarını anlatan bilinçli bir dilin parçasıdır. Mesela Walter White'ı dizinin başında neredeyse hep bej, kahverengi ve soluk yeşil tonlarında görürüz. Bej, tehditkar olmayan insanlar içindir. Güvenli, steril ve silik bir dünyayı temsil eder. Walt'un okulda bej giymesi ya da Elliot'ın doğum günü partisinde herkesin bej tonlarında olması boşuna değildir. Orası riskin olmadığı, kimsenin kimse için tehdit oluşturmadığı bir evrendir ve Walter'ın artık ait hissetmediği dünyadır burası. Heisenberg ortaya çıktıkça siyahlar, koyu yeşiller ve sert kontrastlar artar. Çünkü Walter güçlendikçe karanlıklaşır. Yeşil burada sadece değişimi değil, parayı ve gücü de temsil eder. Bir şeyin büyüdüğünü ama aynı anda zehirlendiğini gösterir. Özellikle birinci sezonun sonlarına doğru Walt'un daha fazla yeşil giymesi Heisenberg'ün doğuşunun görsel ilanıdır. Dördüncü sezonun sonundaki çatı sahnesi ise bunun zirve noktasıdır. Skyler'ı çoğunlukla mavi tonlarla görürüz. Mavi, sadakati, güvenilirliği ama aynı zamanda soğukluğu temsil eder. Skyler, ailesini bir arada tutmaya çalışan, kontrol etmeye çalışan bir karakterdir. Onun mavisi hem aklını hem duygusal donukluğunu yansıtır. İşin ironik tarafı meth'in de mavi olmasıdır. Saf, kusursuz ve en iyi ürün. Bu da maviye ahlaki bir ikilik yükler. Mary'nin mor takıntısı ise bambaşka bir yerde durur. Mor tarihsel olarak zenginliği ve üst sınıfı temsil eder. Mary dışarıdan bakıldığında iyi yaşayan, mutlu, sorunsuz bir hayat görüntüsü vermek ister. Ama bu dünya yapaydır. Tıpkı çaldığı eşyalar gibi. Mor da onun gerçeklikten kopuşunu ve bastırılmış sonradan görme duygularını ele verir. Jesse'de ise renkler sürekli değişir. Çünkü Jesse sabit bir karakter değildir. Sarı, yeraltı dünyasını ve meth işini temsil eder. Tehlikelidir, rahatsız edicidir. Jesse'yi sık sık sarı tonlarda görürüz. Çünkü o başından beri bu dünyanın içindedir. Ama sarı aynı zamanda çürümeye yüz tutmuş bir masumiyetin de rengidir. Jesse suçun içindedir ama tamamen kararmamıştır. Kırmızılar öfkesini, koyu tonlar suçla kirlenişini anlatır. Jesse'nin soyadının Pinkman olması da tesadüf değildir. Pembe, masumiyetin rengidir. Skyler bile baby shower Etkinliğinde pembe giyer. Jesse ne kadar sertleşirse sertleşsin hala bu hikayeye bulaşmış bir çocuktur. Hank de turuncu öne çıkar. Turuncu eylemin, tehlikenin ve neşenin rengidir. Hank sahneye girdiğinde risk artar çünkü o Walt için doğrudan bir tehdittir. Hank ortama girdiğinde mizahın da tonu artar. Beyaz ise dizide saflığı ve aileyi temsil eder. Walt'un ilk tehlikeli madde kıyafetinin beyaz olması ya da iç çamaşırının beyaz olması hikaye kararmadan önceki masumiyetin sembolüdür. Walt dizi ilerledikçe sarı koruyucu kıyafet giymeye başlar. Çünkü daha önce de dediğim gibi sarı yeraltı işlerini temsil eder. Gus'ın sürekli sarı giymesi ve şirketinin ağırlıklı renginin sarı olması da tesadüf değildir. Tüm bu detaylar yüzünden Breaking Bad'i her izleyişimde biraz daha zengin buluyorum. Belki bunların bir kısmı biliniyor ama bu detaylara gösterilen özen şunu net bir şekilde hissettiriyor. Bu hikaye sadece diyaloglarla değil, renklerle de yazıldı. Breaking Bad'de mekanlar da birer dekor değildir. Aksine karakterlerin iç dünyasını açığa çıkaran sessiz anlatıcılardır. Dizi boyunca tekrar tekrar gördüğümüz iki ana mekan vardır. Çöl ve ev. Ve bu iki mekan Walter White'ın ahlaki yolculuğunu anlatan en güçlü metaforlardır. Çöl medeniyetin bittiği yerdir. Hukuk, toplum ve yargı yoktur. Sadece hayatta kalma içgüdüsü vardır. Walter White her çöle çıktığında bir kimliği geride bırakır. Orada öğretmen değildir, baba değildir, koca değildir. Orada sadece karar veren biridir. Bu yüzden Walter'ın en karanlık ve en belirleyici anları hep çölde yaşanır. Çünkü çöl insanı olduğu kişiyle baş başa bırakır. Maske takmaya gerek yoktur. Heisenberg çölde doğmaz belki ama çölde rahat eder. Ev ise bunun tam tersidir. Güvenli olması gereken sığınılan yer. Ama Breaking Bad'de ev zamanla bir hapishaneye dönüşür. Çünkü suç eve taşındıkça duvarlar daralır. Walter güçlendikçe özgürleşmez. Tam aksine kendi kurduğu yalanların arasına sıkışır. Para arttıkça ev büyümez. Aksine boğucu hale gelir. Ev artık bir yuva değildir. Saklanması gereken bir suç mahallidir. Skyler bu evin bekçisidir. Düzeni korumaya çalışır. Kontrol etmek ister. Sınırları çizer. Ama Walter için bu kontrol tehdit anlamına gelir. Çünkü bu ev Walter'a sürekli hatırlatır. Sen hala bir babasın. Sen hala bir kocasın. Sen hala basit bir kimya öğretmenisin. Oysa Walter'ın kaçmak istediği şey tam olarak budur. Çölde güçlüdür. Çünkü hesap vermez. Evde zayıftır. Çünkü her bir bakış bir yargıdır. Jesse'nin bu denklemdeki yeri daha da çarpıcıdır. Jesse'nin gerçek bir evi yoktur. Sürekli taşınır, kovulur, yalnız kalır. Bu yüzden çöl onun için bir özgürlük alanı değil, bir kayboluş alanıdır. Walter çölde kendini bulurken Jesse çölde kendini kaybeder. Çünkü Jesse hala vicdanıyla yaşayan biridir. Medeniyet çöktüğünde ayakta kalamaz. Çöl güçlüleri besler, zayıfları ezer. Dizide dikkat çeken bir başka detay da şudur. Çölde alınan her karar mutlaka eve taşınır. Orada işlenen suçlar burada bedelini öder. Çöl bir kaçış alanıysa ev sonuçların mekanıdır. Walter ne kadar uzağa kaçarsa kaçsın sonunda dönüp yüzleşmek zorundadır. Ve her dönüş evi biraz daha karanlık bir yere çevirir. Finale geldiğimizde artık ev geri dönülecek bir yer değildir. Aile dağılmıştır. Masumiyet kalmamıştır.
Duvarlar artık korumaz. Walter eve en son döndüğünde sadece eylemlerinin sonucuyla karşılaşır. Daha önce başka videolarda da değinmiştim. Bir yapıtı başyapıt seviyesine çıkaran en önemli şeylerden biri gerçek hayata olan etkisidir. Sadece izlenmesi, sevilmesi ya da tartışılması yetmez. O iş ekranın dışına taşmalı. İnsanların düşünme biçimini, algısını, hatta davranışlarını değiştirmelidir. Breaking Bad tam olarak bunu yaptı. Hikayesi bitti ama etkisi bitmedi. Hatta bazı noktalarda anlatmak istediği karanlık gerçekler birebir şekilde gerçek dünyada karşılık buldu. Bunun en net ve en çarpıcı örneği ise dizinin sembolü haline gelen mavi met. Dizide bu ürün Walter White'ın kusursuz ürünüydü. Saflığıyla, rengiyle piyasadaki diğer her şeyden ayrılan bir imza gibiydi. Ve bu fikir dizinin yayınlanmasından sonra gerçek dünyaya da taşındı. Diziden sonra özellikle Amerika ve Meksika sınırında ele geçirilen bazı met örneklerinin mavi renge boyandığı görüldü. Kimyasal olarak daha kaliteli olduğu için değil, daha kolay pazarlanabildiği için. İnsanlar mavi rengi dizide gördükleri en iyi ürün algısıyla eşleştirmeye başlamıştı. Yani dizideki bir görsel tercih gerçek dünyada bir pazarlama aracına dönüştü. Hatta kolluk kuvvetleri ve uyuşturucuyla mücadele birimleri Breaking Bad sonrası dönemde mavi renkli met vakalarında artış olduğunu raporladı. Bu maddelerin büyük bir kısmı aslında renklendirilmişti. Walter White'ın kimyası yoktu ama Walter White'ın imzası vardı. Breaking Bad'i bu kadar özel yapan şey sadece Walter White değil. Sadece Jesse, Skyler, Hank ya da Saul da değildi. Bu dizi karakterleriyle, görsel diliyle, anlatım cesaretiyle ve gerçek dünyaya bıraktığı etkilerle kusursuz bir bütün olmayı başaran nadir işlerden biri. Breaking Bad iyilik ve kötülük arasında net bir çizgi çizmez. O çizgiyi siler. Seyirciyi de bu gri alanın içine çeker. Bizi sadece izleyen değil, karar veren, yargılayan ve zaman zaman suç ortağı haline gelen bir noktaya koyar. Breaking Bad bize şu aforizmayı çok net bir biçimde hatırlatır. Güç yozlaştırır. Mutlak güç mutlaka yozlaştırır. Benden bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz atacağınız bir like ve yorum bana çok destek olur. Kendinize iyi bakın. Sinemayla kalın.